Bana bak evladım, sen bu AKP'de ne arıyorsun? AKP geliyor, KDV ile, vergiyle, zamla, borçla bizden alıyor, götürüyor, Yahudi'ye faiz diye ödüyor. Senin AKP dediğin sonunda düğün-ü umumiye tahsildarı. Bunu destekleyip bunun arkasına nasıl gidersin be evladım, be yavrum? Siyonizm AKP'ye istediğini yaptırıyor. Şimdi AKP one minute diyor, İsrail'e çatıyormuş gibi gözüküyor. Milyarlarca dolarlık askeri sipariş veriyor. İsrail'in OECD'ye girmesine müsbet oy kullanıyor. Bütün temel meselelerde onlarla beraber. İsrail bunu bildiği için bütün gücüyle AKP için çalışıyor ve AKP için propaganda yapıyor. AKP'li evlatlarımıza sesleniyorum. Bak evladım, gel otur şuraya. Ben senin hocanım. Sen memleketi idare etmek hevesine düştün. Siyonizm seni getirdi buraya oturttu. 8 seneden beri ne yaptın? Önce bir defa fakirlik. Birleşmiş Milletler standartlarına göre sen iş başına geldiği zaman Türkiye'nin 1/3'ü fakirlik sınırı altındaydı. Şimdi 2/3'ü fakirlik sınırı altında. Türkiye'yi fakirleştirdin. İşsizlik oranını %20'ye çıkarttın. Sana gelinceye kadar 80 tane hükümet geldi. Bunlar 80 milyar dolarlık dış borç yapmışlardı. Sen geldin 8 senede 580 milyar dolarlık dış borç yaptın. Ne yaptın bu parayı dediğimiz zaman çift yol yaptım diyorsun. Gösterdiğin çift yol aldığın paranın binde bire bile değil. Gerisi nerede? Faize gitti. Bundan başka İslam dinini değiştirmek için çalışmalar